Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size tuzlu kurabiye yapacağız. Ee, tuzlu kurabiye malzemelerini söylüyorum. Ee, üç su bardağı su, iki yüz elli gram tereyağı, bir paket kabartma tozu, iki e, çorba kaşığı sirke, iki çorba kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Bir de yumurtanın sarısını koydum. Yumurtanın şey ama sarısı diyorum. Beyazını koydum. Sarısını üstüne süreceğim için. Hani yumurtanın beyazını koymak zorunda değiliz. İsraf olmasın diye koydum içine. Şimdi yumuracağım. Biraz zor yumuracağım çünkü orada biraz buzdolabından çıkardığım için biraz şey.
Çünkü tereyağı don. Teyzem bunları e, yoğurup yoğurunca biz size geri döneriz.
Arkadaşlar e, size söylemeyi unutmuşum. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum içine. Fazla koymayın, çok tuzlu olur.
Yoksa tuzlu kurabiye olmaz.
Çok da ha, tuzlu kurabiye çok da tuzlu. Fazla ondan fazla koymayın. Çok da tuzlu olur.
Kıvamı şu şekilde.
Kıvamı böyle olacak, tamam mı? Böyle olacak.
Neye benziyor?
Böyle yumuşak bir kıvam olacak. Kulak memesi yumuşaklığında. Şöyle, şöyle bir yumuşak bir şey olacak.
Evet. Yumuşak ama öyle. İçte vıcık vıcık değil.
Şöyle yumuş yumuş bir vıcık vıcık değil, yumuş yumuş.
Ama elinize yapışmayacak.
Ha, yapışmıyor zaten yapınca. Siz kıvamını ayarlayın işte kendiniz ununa göre az koyun, çok koyun, ayarlayın işte arkadaşlar. Ben şimdi bunlardan küçük küçük şöyle toplar alacağım. Şöyle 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 yapacağım. Şöyle basacağım üstüne arkadaşlar. Öyle yapmayı düşünüyorum. Düz.
Şekil vermeyecek miydin?
Şekil ver, deneyeceğim. Olmazsa böyle yapacağım yani.
Ne şeklini vereceksin?
Dur bakalım, öyle uzayınca yaparsa olursa yaparız. Şöyle. Şöyle bir şekil deneyeceğim. Olur mu onu bilemeyeceğim için.
Nasıl?
O yüzden.
Havada yaparsan olmaz.
Bir dakika şöyle şöyle şöyle.
Onu bak yerde yapsan aslında olur ha.
Bir dakika şöyle. Şöyle.
Onu hav yerde yapsan olur.
Çok da fazla şey olmasın gerek yok.
Yerde yapsan olur mu?
Yani,
Bak sana ben bir test tepsi gibi bir şey getireyim, orada yap.
dur bir dakika. Deneyeceğim. Olmazsa şöyle yuvarlak yapacağım zaten.
Arkadaşlar teyzem şu şekilde bir tepsi getirdim ki daha rahat yapsın.
Bakalım olur mu? Bir deneyelim. Çocuğun dediğini bir deneyelim. Bir fazla çareler tükenmez. Şöyle bir şeklim vardı benim de olmuyor.
Demokrasi.
O yüzden yuvarlak yapalım.
Yaptın ya.
O şöyle olmuyor. Yuvarlak olacak.
Ne yapacaksın?
Yırtılmayacak. Şekil vereceğim şekil.
Ben deneyeyim mi?
Yok yok.
Ne yapıyorsun? Şimdi öyle yaptın.
Yaptığımı düşünelim. Deneyeceğiz. Bu deneme. Bak şöyle kopmasa şöyle yuvarlak yapacağız. Şöyle. Şöyle yapacağız.
Nasıl?
Şöyle şöyle. Şöyle bir kurabiye yapacağız. Ama olmuyor. Biz yuvarlak yapalım.
Evet. Neyse yine onları da burada yaparsın.
Hı.
Arkadaşlar şöyle göster.
Şöyle yuvarlak yapacağız.
Tüm hepsini şu şekilde.
Hı hı.
Hatta ortasına da şöyle.
Yani şöyle delik yapabiliriz.
Klasik bisküvi kıvamında bir şey yapacağız.
Şöyle delik yapabiliriz.
Biz bunları yapınca geri döneriz.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şekil verdik. Şimdi üstüne yumurta süreceğiz. Şey, yumurta sür diyordu çünkü.
Bu arada üstüne ben de parmak bastılık yaptım.
Evet, biz bir şekil yaptık. Böyle kendimiz kafamıza uydurduk.
<laughs> Normalde bu tatlı kurabiyelerde yapılıyor değil mi?
Yani.
Teyzem şunların hepsinin üzerine sürsün, biz geri döneriz.
Arkadaşlar üstüne susamla çörek otu döktüm. Yumurta sürdüm üstüne. Ondan sonra şimdi e, fırına koyacağım.
Pardon.
Biraz e, şey oldu. Ne diyeyim?
Evet.
Fazla şey oldu. Fırınımız da yüz doksan derecede yirmi beş dakika pişecek arkadaşlar.
Ben de dış sesler gibi.
Önce ısınmış fırın Pişmiş gibi. Evet. Dur bir dakika.
Aman dikkat.
Altı çıkmadı değil mi onun? Çıktı. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur. Tamam. Şimdi yirmi beş dakika bunu pişmeye bırakıyoruz.
Kapıyoruz.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Telefonu oraya şey yapın. Patlar sıcak olunca.
Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Bu şekilde bir fotoğraf koyayım. Bay bay.
Bye. Bye.